bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri içinde yer aldığı mobilya sektöründe edindiği bilgi birikimi ve tecrübeler neticesinde dinamik, enerjik ve estetik tasarımlar oluşturma düşüncesiyle Tutarlar Orman Ürünleri Limite Şirketi adı altında ORBİA markası oluşturulur. Kurulduğu günden bugüne kadar geçen süre içerisinde gerek ürün tasarımı gerekse üretim kalitesi açısından sürekli gelişim içerisinde olma çabasında olan firma, özel tasarımlarıyla alanında bir marka olmuştur. İşletme hakkındaki detayları Yönetim Kurulu Başkanı Ali Tutar'dan dinledik.
A T V Eurotrend programından herkese iyi günler diliyoruz. Her hafta farklı bir konuyla karşınızda oluyoruz. Şu anda konumuz e, mobilya sanayi ve mutfak e, imalatı yapan e, önemli bir firma ORBİA Tasarım ve Uygulama Firması. Firmanın yönetim kurulu başkanı Ali Tutar'la beraberiz. E, Ali Bey, sizi bir tanıyalım isterseniz efendim. Ne zamandan beri bu sektördesiniz?
Ben Ali Tutar. Ee, biz bu meslek baba mesleği bize. Yaklaşık yetmiş iki yılından beri bu işle uğraşmaktayız.
Peki efendim, siz gördüğümüz kadarıyla farklı mutfaklar üretiyorsunuz burada. Nedir? Buradaki yapmış olduğunuz imalatın dizaynı, tasarım, her şeyi tamamen size mi ait efendim? Yoksa bir takım yerlerden esinleniyor musunuz bu anlamda?
Tamamen kendimize ait. Yani üretimde yaptığımız tüm tasarım ve uygulamalar kendimize ait. E, millete biraz daha kaliteli, daha görsel, daha e, uygun fiyatlarla e, imalat yapmak için e, showroom olarak kurduk burayı.
Evet. Peki müşteri mi yönlendiriyor sizi burada, yoksa siz müşteriye bir takım öneriler mi sunuyorsunuz?
E, şimdi e, yapmış olduğumuz işler e, tabii ki önce kendi aynamız oluyor.
Tabii.
Müşteri e, görüyor, geliyor bizim kalitemizi falan yerinde gördükten sonra bize iş veriyor.
Evet.
Ha, bunun yanında e, tabii e, yapmış olduğumuz işleri yerinde görerek de iş verenler var.
Yani bir takım referanslarınız var galiba.
Millet referanslarımız var.
Evet.
Ha, yıllardır e, bu sektörün içerisinde olduğum için büyük e, projelere imza atmışız biz.
Evet.
Büyük oteller olsun, e, büyük konutlar olsun, e, dinleme tesisleri olsun, yani otel motel tüm şeylerde e, büyük başarılar imza attık ve ödüller aldık bu konuda da.
Evet. Siz birçok sektörde varsınız değil mi efendim bu anlamda?
Varız, bu birçok sektörde var. Konutta olsun, e, turizmde olsun, diğer otel e, sektöründe olsun. Yıllardır evet birçok alanda çocukluğumuz yani bu işte geçti bizim.
Birçok alan, evet. Evet. Artık biliyorsunuz her şey gelişiyor. Bu tasarımlar, dizaynlar. Peki bu anlamda böyle bir iç mimarınız veya böyle bir teknik adam çalıştırıyor musunuz efendim?
Var, iş mimarlarımız var, mühendislerimiz var. Zaten e, başarımızı buna borçluyuz. E, tabii, tabii proje tasar, onların geliştirmiş olduğu çizimlerle yenilikleri sürekli yerinde izliyoruz.
Tabii onların geliştirdiği çizimlerle.
E, fuarlara katılıyoruz.
Yani burada almış olduğumuz birikimleri e, halka yansıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Tabii efendim burada
Ali Tutar, sektörün son durumu hakkında bilgi verdi.
Verdiğimiz fiyatlarda adam e, Çin malı getiriyor, kullanıyor. Mutlak fiyatı soruyor. Mesela söylüyoruz, fiyatlar pahalı geliyor. Diğer tarafta Çin mallarını kullanıyor. İster istemez fiyatlar düşük söyleniyor.
kullanıyorlar. Evet.
Ama e, tabii ileriye dönük olarak kalitesi düşüyor işin.
Evet. Ama siz böyle bir şeyi evet.
E, biz kesinlikle kalitemizden ödün vermeden e, müşterimize en iyi, en kaliteli ürün nasıl e, sunabiliriz diye biz e, ona özen göstermeye çalışıyoruz.
Evet. Peki müşteri ne yapıyor burada? Müşteri fiyata mı bakıyor yoksa efendim kalite arıyor mu? Müşteri bilinçli mi daha doğrusu?
Bilinçli müşteri zaten görüyor. Orta direkt dar gelir insanlar ya ucuz olsun falan ya biz de kesinlikle yapmak istemiyoruz açıkçası. O gibi şeyleri şu ana kadar yapmadık da.